Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru tarzında yine bir şeyle beraberiz. Şey video oluyor biliyorsunuz ki. Bugün tam tamına 6 tane video yüklemiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi dün açıldı bu kanal ama dün gece açıldı, video yükleyemedim. O yüzden bugün ne kaldı o işler. 6 tane video yüklemiş bulunmaktayız. Video ile 7 video olacak. Arkadaşlar bir abone olmanızı ve like'ınızı esirgemeyin lütfen. Ya bunların hepsi kısa videolara fakat yani hepsi de o kadar. Şu hariç bence hepsi bu ve bu, bu ve bu hariç hepsi bence bilgilendirici. Şu özellikle Felix Press intro yapmaya çalışanlar YouTuber'lar için iyi. Görüntülenme yok diyor çünkü daha yeni attım. 2 dakika 4 dakika olmuş. Bu 12 dakika olmuş da. Lan ne ara 12 dakika geçtim. Neyse daha yayınlamadım çünkü reklamını falan yapmam lazım biliyorsunuz ki. Hadi bir bırak oyunda olsak direkt ben buluyorsunuz da. Veya Afgan Resulullah zaten PG derslerim gibi olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tabi onun kadar şey değilim yani donanımlı programlarım var fakat onun kadar iyi bilmiyorum. O yüzden tam şey yapmak istemiyorum la. Şu ne lan? Ona mı diyeyim? Beyler bu kanal neden mevcut değil? Dur lan. Ben onu bir düzelteyim. Lan nasıl ya? Gördünüz mü fail? Bu arada tutum takım Fenerbahçe, o yüzden Fenerbahçe'yi gördünüz. Bu ne lan? İyi. Burada geldi de orada neden gelmiyor? Dur lan. Buraya gel. Tamam. Hepsinde var lan o. Hepsinde aynı linki yapıştırdım çünkü. Bu da böyle. Neyse ben kanalıma gireyim. İlla ki bunu yapacağım ya. Orada kanalım vardı. Heh. Heh. Bitti. Arkadaşlar bu kanallarda abone olabilirsiniz. Onların linkini de aşağıya veririm. Ya şu Emir'le çekmiyorum ama intromu yapacak olan kişi o. Helkem'le videolar çekiyorum. Gerek Minecraft olsun gerek başka şeyler olsun da. Normalde benim kanalım o tarafta ama artık böyle bir kanal açmayı düşündüm. Çünkü o oyun kanalı, ben oyun oynamayı severim fakat oyun oynamam pek fazla. O yüzden arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.